Merhaba, ben Healy World sponsoru Hüseyin Emre Balcı. Bu videoda sizlere Healy Support Center veya bir diğer ismiyle Healy Help Center yardım merkezine nasıl talep açılır, nasıl ticket açılır onu göstereceğim. Birkaç örnekle göstereceğim bunu. Öncelikle her zaman olduğu gibi Healy sitemizin ana sayfasına gidelim. Healy Shop, healy.shop veya healy.world şeklinde gidebiliriz. Burada öncelikle Türkiye seçeneğine tıklayarak ilerleyelim. Burası bizim Healy'mizin ana sayfası. Help Center seçeneğini şu üstte görüyoruz. Yardım merkezi. Bu linke tıklamak üzere yola çıktığımızda karşımıza help.healy.world sitesi geliyor. Bu sitede bunun Türkçe seçeneği de var bu arada. Şuradan Türkçe şeklinde tıkladığımızda sana nasıl yardımcı olabiliriz? Yardım merkezi, destek merkezi şeklinde seçenekler geliyor. Biz şu an bu videoda ticket açma kısmını göstereceğimiz için burada şu ilk ana sayfada ise sıkça sorulan sorular var. Yani genel başlıklı sorular var. Eğer bizim sorunumuz genel başlıklı sorular altında bulunamıyorsa ticket açmamız öneriliyor haliyle. Genel sorulara bakıyoruz. Burada eğer bulamazsak, daha detaylı bir cevap istiyorsak müşteri hizmeti yetkilisinden burada destek merkezi seçeneğine tıklayarak ilerliyoruz. Yani Support Center İngilizcesi. Destek merkezi kısmına geldik. Burada US Kanada, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada üyeleriyle alakalı birkaç bilgilendirme var. Saat 9'da 5 arası çalışıyor vesaire gibi bilgilendirme vermişler. Müşteri girişi kısmında Healy World Platform hesabında giriş yap. Yani bizim bildiğimiz, her zaman girdiğimiz Healy şifremizle, kullanıcı adımızla giriş yapacağız. Ben burada örnek bir kullanıcı adı kullanacağım. Aynı zamanda bir ticket da açacaktım. Burada kullanıcı adımızı yazdık. Şifremizi de yazalım. Evet. Destek merkezine, Support Center'ımıza giriş yaptık. Bakın burada linkte de görüldüğü üzere Support Center, My Tickets. Benim ticket'larım şeklinde giriş yaptık. Burada örnek ticket'ı ben daha önce bir tane açmıştım. Eğer siz ilk kez girecekseniz bu siteye, daha önce hiçbir ticket açmadıysanız bu sayfa aynı bu şekilde gözüküyor. Sadece şurada bu ticket gözükmeyecektir. Yani burası boş görünür. Burada şöyle bir arama seçeneğimiz var. Gerçi burada aratacak kadar çok fazla ticket açmıyoruz genelde ama burada daha önce girdiğimiz bir ticket yer alıyor. Ticket'ın başlığı, ticket'ın numarası var burada. Bu ticket numarasıyla takip ediliyor. Statüsü, yani şu an açık statüde, open statüsünde, çünkü saat bugün 14.22'de, yani yaklaşık bir saat önce ben bu ticket'ı açmıştım. Hatta bu şu an çektiğim videoyu ben bir saat önce çekmiştim ama teknik bir nedenden dolayı bir daha çekmek durumunda kaldım. Burada sıfırdan bir ticket açıyormuş gibi ben size biraz tarif edeyim. Hangi ana başlıklar var? Bir ticket açılırken nelere dikkat ediyoruz? Onlara bir göz atalım. Burada tıkladığımızda Create new case şeklinde geldi. Az önce de zaten ticket açarken şöyle bir ana sayfaya bir dönecek olursak, fazla döndüm. Support Center'a gidecektim. Şu bahsedeceğim bir kısım daha vardı. Submit a new case yazıyor. Yani yeni bir ticket girin. Yeni bir talep girin. Bu case aslında Türkçe'ye çevirdiğinizde şöyle şuradan çevireyim. Vaka olarak çevriliyor. Ama hani vaka değil de tabii ki orijinali gösterdiğimizde yeni bir talep girin şeklinde biz bunu çevirelim. Benim Türkçe'ye çevirmeme sebebim de aslında biraz bu yüzden. Kendi anlamını kaybedebiliyor bazı kelimeler. O yüzden çevirmeyebiliyorum. Burada please choose the topic of your concern. Yani concern dediğimiz o durum sizin sorununuz veya sormak istediğiniz şey neyse bunun ana başlığını buradan seçiniz diyor size. Burada ana başlıklar hesap, işler yani business, iş kısmı, sipariş, donanım yani Healy cihazınızın, Healy cihazlarınızın kendisi, yazılım, promosyon ve geri bildirim şeklinde. Buradan şu account'a bir tıklayalım. Account'a tıkladığımızda burada bir alt başlık olarak kişisel bilgilerin değişikliği, giriş problemleri, cihaz sahipliği değişikliği, hesap sahipliği değişikliği ve müşteri tipinin değişiklikleriyle alakalı başlıklar verilmiş. Bunlara ek olarak başka şeyler de eklenebilirdi. Burada mesela hesap silme, hesap kapatma gibi bir başlık verilmiş. Benim az önce gösterdiğim başlıkta mesela mail adresi değişikliği yapmıştım. Yani bir mail adresini farklı bir mail adresi değiştirmek için bir talep açmıştım. O yüzden buna tıklamıştım orada. Burada da buna tıklayacağım birazdan. Yine örnek açarken. Burada şöyle bir şey var. Ben bu ana başlıktan sonra bir alt başlığı seçtiğimde burada sıkça sorulan sorular şeklinde sorular geliyor. Mesela adresimi nasıl değiştiririm? Dilimi nasıl değiştiririm? Şifremi nasıl değiştiririm? Yani eğer sizin sorunuz varsa bunların cevabı buralarda yer alıyor olabilir. Bunlara da tıklayabiliriz. Mesela how can I change my mail? Mailimi nasıl değiştiririm'e tıkladığımda bunun cevabı burada yazıyor. Diyor ki destek merkezi tarafından değiştirilebilir. Direkt olarak değiştirilemez. Talep açmanız gerekmektedir diyor ki ben de buna istinaden talep açmış oldum az önce. Bu videonun başına gösterdiğim talebi. Burada neler vardı? Business. Business'dan kastımız bonus ödemeleri, sıralama, yer bildirimi yani placement, hangi sırada olduğumuz, satışlarımız sonrası, e-wallet. Bu e-wallet kısmı ile alakalı da daha önce videomuz vardı bir tane. Buradan gerekli seçenekler seçilebiliyor. Order ile alakalı yani siparişle alakalı order process, sipariş durumu, sipariş ödemesi, kargolama veya herhangi bir siparişinizin 15 gün içindeki iade veya iptali ile alakalı bir başlık buradan seçilebiliyor. Mesela bunu örnek olarak seçtiğimizde burada bir siparişi nasıl iptal ederim, üyeliği nasıl iptal ederim, İptal seçeneklerim nelerdir? Bu bracelet dediğimiz bilezik yani bilekliklerin garantisini nasıl kullanabilirim vesaire gibi seçenekler yer alıyor.
Hardware, cihazla alakalı. Burada Healy cihaz sıkıntıları, Healy batarya, Bluetooth, Healy cihazım aktive olmadı, Healy Watch, Healy Coil, Mac Healy ve diğer aksesuarlarla alakalı başlıklar var. Yazılımla alakalı ise Healy App, Healy Advisor App, Watch App, bütün yazılımlarla alakalı sorunların ana başlıklarının altındaki alt başlıklar burada yer alıyor. Üyeliklerle alakalı başlıklar var. Promotion kısmı Fast Start veya şu anki promosyonlarla alakalı bilgilendirmeler, ticket'lar buradan açılıyor. Feedback ise Support Center'a olumlu, olumsuz veya tavsiyelerle alakalı feedback için buradan ticket açabiliyorsunuz. Biz burada account'u seçelim ve Change Personal Information, yani kişisel bilgi değişikliğini seçelim. Kişisel bilgi değişikliğinde tıkladığımızda aşağıda Subject of my request question, yani sorun nedir, başlığı nedir bu sorunun? Bu sorunun başlığı, artık Türkçe yazabiliyoruz. Daha önceden İngilizce yazdığımız durumlar oluyordu ama artık Türkçe yazdığımızda Türkçe bir müşteri hizmeti yetkilisi bize cevap verebiliyor. Mail adresi değişikliği yazıyoruz mesela örnek olarak. Description, yani açıklamamız nedir? Merhaba, mail adresimi şöyle yazalım değiştireceğimiz mail adresini. Örnek kullanıcının mail adresini değiştirecektik. Yazdım buraya. Mail adresimi şu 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 mail adresiyle güncellemek istiyorum. Desteğinizi rica ederim şeklinde de bildirelim. Burada bütün başlıkları girdik. Submit'e tıklıyoruz. Submit'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi Support Center, yani destek merkezinin ana sayfasına gelmiş oldu. Daha önce şu alttaki bildirimim vardı benim. Yani Support Center'a ilettiğim ama aynı şeyi yazmışım. Aynı başlığı yazmışım farkında olmadan. Burada bu şekilde, yani bu bildirim buraya gelmiş oluyor. Biz bunu burada görüyoruz açık şeklinde, statüsü açık şeklinde. Eğer bir müşteri hizmetleri yetkilisi burada buna cevap verirse bir bildirim mail adresinize de geliyor. Buradan da görebiliyoruz. Şöyle tıklayalım. Bir mesajlaşma şeklinde görünüyor. Bakın burada benim yazdığım mesaj var, saati var, tarihi var. Aynı zamanda case number, yani talep numarası gibi düşünebiliriz, ticket numarası gibi. Statü de open'da. Bunu closed'da çekebiliyor. Veya başka statü var mı şu an emin değilim. Open ve close şeklinde, yani farklı bir statü yok diye biliyorum. Closed'da olduğu zaman kapanmış oluyor. Yani müşteri hizmetleri yetkilisi bunun çözüldüğüne dair veya başka bir case'e aktardığına dair bir bilgi verip kapatıyor bu ticket'ı. Burada aslında bu ticket'ı biz kendimiz de kapatabiliriz. Çünkü ben buna dair bir iki defa ticket olmasın diye şuraya çözüldüyse burayı kapatabilirsiniz şeklinde bize de bir olanak sağlamışlar. Ben bunu kapatıyorum. Hani açıp Yanlış açtım, kapattım şeklinde de kapatabilirdim. Bakın burada ne oldu? Close statüsüne döndü. Reopen, yani yeniden açabilirsiniz burada. 30 güne kadar bu kapalı talepleri yeniden açabilirsiniz. Bazen şöyle oluyor. Yani bizim sorunumuz veya sorduğumuz soru çözüme kavuşmadan karşıdaki yetkili bunu kapatabiliyor. Bilerek veya bilmeyerek, yani duruma göre bazen otomatik kapanabiliyor. Bunu 30 gün içinde eğer çözülmediyse veya yeniden açmak istediğiniz bir durum olduğunda reopen şeklinde tıklayıp açabiliyorsunuz. Bunu da şu an açalım. Deneme yapıyoruz nasıl olsa. Reopen dedim. Evet, reopen yaptığımızda burada ilgili cevabımızı yazıp reopen'a tıklayıp yeniden aktif edebiliyoruz. Yani bunun statüsünü open'a çekebiliyoruz. Ayrıca bir detay daha belirtebilirim. Burada fotoğraf veya PDF formatında dosya da yükleyebiliyoruz. Bir şeyi kanıtlamak veya göstermek istediğimiz durumlarda. File Upload'a tıkladığımızda burada klasörlerden ilgili PDF vesaire seçtiğimiz zaman şöyle seçelim bir tane PDF. Aç dedim. Mesela şu an PDF upload oldu. Burada dosya ismi çıktı. Buraya da cevabımızı yazıp reopen'a tıkladığımızda bu şekilde açılmış oluyor. Ben şu an açmıyorum. Dosyayı da yükledim ama tabii ki reopen'a basmadığım için bir şey yüklenmedi. Healy Support Center, Healy Destek Merkezi Türkçesi ile bu şekilde genel olarak. İlgili bilgilerinizi burada girdiğiniz zaman, yani mail adresi değişikliği olsun veya farklı bir değişiklik veya soruyla alakalı kısa sürede yardım talebine dönüş geliyor. 2-3 gün içinde geliyor en geç genelde. Süre vermeyeyim tabii ama genel olarak bu şekilde. Yine detaylı başka sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.